Keşfetten o kadar izlediğim takoyu bugün deniyorum. İşten fırsat bulduğum kadar tarifleri yapmaya çalışıyorum ama çok fazla videoya çekemiyorum. İnanın böyle e, geç saatte geldiğim için işten sadece e, halledeyim, gideyim kafasındayım yani. Yemek yap, ye, yat. <laughs> Şimdi turşularımı küçük küçük doğrayacağım. Ardından soslayacağım. Bu kadar turşu yeter bence. Arkadaşlar taco için gerekli malzemeler e, marul ya da göbek de olabilir. Domates, soğan, lavaş, e, kıyma. Kıymaya sadece tuz ve karabiber koymanız yeterli. Ardından e, şeyleri, turşuları minik minik doğramamız gerekiyor. Ardından soslayacağız. Uzun zamandır ekranlardan uzak kalınca birazcık afalladık. Normalde takonun tarifinde hardal da vardı. Ama maalesef ki hardalımız olmadığı için ben cheddar, e, ranch sos, ketçap, mayonez kullanacağım. Ah ah, eski Fatma olsa lavaşını kendisi yapardı. Ah be zaman. Çok sessiz kaldığımı fark ettim.
Bunları güzelce etrafına, içine, her tarafına yedireceğim kıymayı. Ama güzel bir şey olacağı benziyor. Pratik ve lezzetli bir yemek olacağını düşünüyorum. Bunu da güzel bir şekilde kıymaladım. Ben birazcık büyük bir taco tercih ettim. Çünkü anca doyarız. <laughs> Öyle küçük küçük takolarla doymam ben. Şimdi bunları pişirmeye geçiyoruz. Ocağımı açıyorum. Yağımızı ekleyelim şöyle. İki tane tava tava kullanıyorum. Tava tava kullanıyorum. Ay ay, uzun zamandır video çekmeyince böyle oluyor dostlar. Ne yapalım? Şimdi bunlar birazcık ısınsın. Ve ters bir şekilde atıyoruz. Hadi bakalım. Cheddar peynirini hazırlayayım ben. İkişer tane yeter herhalde cheddar. Üç tane mi koysam? Kaç tane var? İkişer tane yeter bence ya. Böyle böyle. Aynen. Bu da hazırda dursun. Bunlar büyük taco yaparsam başıma bu gelir tabii ki. Ay, aa, güzel oldu. Çevir. Birazcık fazla pişmiş olabilir. Ama bir şey olmaz bence. Şimdi peynirimi ekliyorum. Peynir şey, ay, eldiven kullanmadım diye linçlemeyin lütfen. Ben çocuklarıma ve kendime yapıyorum zaten. Bir sakınca görmüyorum eldivensiz çalışmada. Evet. Şimdi peynirlerimiz de erisin güzelce. İkinci turumuzu yapıyoruz. Valla ben sevdim bunu ha. Etli ekmek gibi. Birazcık altını açalım.
Evet. Bizim takolar biraz büyük oldu ama yapacak bir şey yok. Anca doyuyor bizim ahali. Hı. Biraz da böyle pişsin. Da ekleyelim. Tamamdır. Bunlar da erisin. Bitti. Peynirlerimiz de eridi. Şimdi böyle alalım. Ya şunun güzelliğine bak. Alıyorum seni de böyle. Altını kapatabiliriz. Şimdi turşulu sosumu ekliyorum. Ziyan etmeyiz hiçbir şeyi. Şimdi kıvırcığımızı ya da göbeğimizi ekliyorum. Domates. Soğanı da ekledik mi? Biraz da tuz ekleyelim. Şimdi size ben şöyle devasa takomu göstereyim. Mis gibi koktu. Şimdi afiyetle yiyeceğiz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.